Buyur çocuğum. Anne ben yine televizyonda bir haber gördüm. Ne gördün? Televizyon izlemek virüse karşı koruyormuş. Oğlum bak geçen gün de öyle dedin. Doğru çıktı ama ya nasıl oluyorsa. Tamam ben bunu bir araştıracağım. Baba. Ne var? Baba televizyon izlemek virüse karşı iyi geliyormuş. Bak. Önceki seferde ben kuru fasulye soğan yedim tamam. Ama bu sefer inanmıyorum. Şşt şşt. Efendim anne. Lan oğlum ben komşulara güne gittim. Lan komşunun çocuğu da diyor bunu. Televizyon izlemek virüse karşı iyi geliyor diye. Ya ben dedim anne sana. Virüse karşı televizyon izlemek iyi geliyor diye. Biz de komşularla toplandık 30 kişi beraber ayak ayak üstüne attık televizyon izledik. Ama niyeyse polis geldi ben onu anlamadım. Ya anne işte televizyon izlemek virüse karşı iyi geliyor ya bunu çok kişi bildiği için polis de sizi çok kişiye söylemeyin diye geldi. Ha. Baba. Efendim. Annem de beni doğruladı bak. Virüse karşı iyi geliyormuş televizyon izlemek. Ya oğlum bak. Polis size maske takmadığınız için geldi. Ceza yazdı mı? He yazdı. Ya anne o ceza şey için ya. Elektrik faturası. Ha. Onu kaça böldünüz anne? Lan oğlum o çok geldi niyeyse. Anne işte virüse karşı koruduğu için daha çok ceza yiyorsunuz. Lan ben delirtmeyin lan. Ben delirtmeyin. Televizyon izlemek virüse karşı iyi mi gelir? Son dakika gelişmesi. Televizyon izlemek virüse karşı koruyor. Oğlum bugün akşam maç mı vardı?